Hatime Geçen on iki hakikat birbirini teyit eder, birbirini tekmil eder, birbirine kuvvet verir. Bütün onlar birden ittihad ederek neticeyi gösterir. Hangi vehmin haddi var şu demir gibi, belki elmas gibi on iki muhkem surları delip geçebilsin? Ta hısn-ı hasinde olan haşri imaniyi sarssın. مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ vahide. <وَاحِدَة> Ayet-i Kerimesi ifade ediyor ki, Bütün insanların halk olunması ve haşredilmesi, kudreti ilahiyeye nispeten bir tek insanın halkı ve haşrı gibi asandır. Evet öyledir. Nokta namında bir risalede, Haşir bahsinde şu ayetin ifade ettiği hakikatı tafsilen yazmışım. Burada yalnız bir kısım temsilatıyla hülasasına bir işaret edeceğiz. Eğer istersen o noktaya müracaat et. Mesela walillahil الْمَثَلُ الْعَالَى Temsilde kusur yok. Nasıl ki nuraniyet sırrı ile güneşin cilvesi kendi ihtiyarıyla olsa da bir zerreye suhuletle verdiği cilveyi aynı suhuletle hadsiz şeffafata da verir. Hem şeffafiyet sırrı ile bir zerre şeffafenin küçük göz bebeği güneşin aksine almasında denizin geniş yüzüne müsabidir. Hem intizam sırrı ile bir çocuk parmağı ile gemi suretindeki oyuncağını çevirdiği gibi, kocaman bir dirit notu da çevirir. Hem imtisal sırrı ile bir kumandan, bir tek neferi bir arş emriyle tahrik ettiği gibi, bir koca orduyu da aynı kelimeyle tahrik eder. Hem muvazene sırrı ile, cevvi fezada bir terazi ki öyle hakiki hassas ve o derece büyük farz edelim ki iki ceviz terazinin iki gözüne konulsa hisseder ve iki güneşi de istiab edip tartar. O iki kefesinde bulunan iki cevizi birini semavata birini yere indiren aynı kuvvetle iki şems bulunsa birini arşa diğerini ferşe kaldırır indirir madem şu adi nakıs fani mümkinatta nuraniyet ve şeffafiyet ve intizam ve imtisal ve müvazene sırları ile en büyük şey en küçük şeye müsavi olur hadsiz hesapsız şeyler bir tek şeye müsavi görünür. Elbette kadiri Mutlak'ın zati ve nihayetsiz ve gayet kemalde olan kudretinin nurani tecelliyatı ve melekutiyet-i eşyanın şeffafiyeti ve hikmet ve kaderin intizamatı ve eşyanın evamiri tekviniyesine kemali imtisali ve mümkinatın vücut ve ademinin müsavatından ibaret olan imkanındaki muvazenesi sırrı ile az çok büyük küçük ona müsavi olduğu gibi bütün insanları bir tek insan gibi bir sayha ile haşre getirebilir hem bir şeyin kuvvet ve zaafça meratibi, o şeyin içine zıttının müdahalesidir. Mesela, hararetin derecatı, soğuğun müdahalesidir. Güzelliğin meratibi, çirkinliğin müdahalesidir. Ziyanın tabakatı, karanlığın müdahalesidir. Fakat, bir şey zatî olsa, arizi olmazsa onun zıttı ona müdahale edemez. Çünkü cem-i zıddeyn lazım gelir. Bu ise muhaldir. Demek asıl zati olan bir şeyde meratib yoktur. Madem kadiri mutlakın kudreti zatidir, mümkinat gibi arizi değildir ve kemal-i mutlaktadır. Onun zıttı olan acz ise muhaldir ki tedahül etsin. Demek bir baharı halk etmek zat-ı zülcelaline bir çiçek kadar ehvendir. Eğer esbaba isnad edilse bir çiçek bir bahar kadar ağır olur. Hem bütün insanları ihya edip haşretmek, bir nefsin ihyası gibi kolaydır. Mesele-i haşrın başından buraya kadar olan temsil suretlerine ve hakikatlarına dair olan beyanatımız, Kur'an-ı Hakîm'in feyzindendir. Nefsi teslime, kalbi kabule ihzardan ibarettir. Asıl söz ise Kur'an'ındır. زيرا سيز ادور و سيز انوندور دين فلله الحجة البالغة فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي انشأها اول مره وهو بكل خلق عليم. يا ايها الناس اتقوا ربكم ان زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس السكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد الله لا اله الا هو ليجمعنكم الى يوم القيامه لا ريب فيه ومن اصدق من الله حديثا ان الابرار لفي نعيم وان الفجار لفي جحيم اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره القارعه ما القارعه وما ادراك ما القارعه يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فاما من ثقلت موازينه فهو في عيشه راضيه واما من خفت موازينه فامه هاويه وما أدراك ما هي نار حامية ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. ذهب النار gibi آيات -ı بينات قرآنية dinleyip آمنا وصدقنا ديلم. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت حق وأن الجنة حق والنار حق وأن الشفاعة حق وأن منكرا ونكيرا حق وأن الله يبعث من في الكبور أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على ألطف وأشرف وأكمل وأجمل ثمرات طوباء رحمتك الذي أرسلته رحمة للعالمين ووسيله لوصولنا الى ازين واحسن واجلى واعلى ثمرات تلك الطوباء المتدليه على دار الاخره اي الجنه اللهم اجرنا واجر والدينا من النار وادخلنا وادخل والدينا الجنه مع الابرار bi cahi muhtar. Amin. Ey şu risaleyi insaf ile mütala eden kardeş! Deme niçin bu onuncu sözü birden tamamiyle anlayamıyorum ve tamam anlamadığın için sıkılma. Çünkü i̇bn Sina gibi bir dahi hikmet, El haşru leyse ala mekayise akliyetin demiş. İman ederiz fakat akıl bu yolda gidemez diye hükmetmiştir. Hem bütün ulemayı İslam haşir bir meseleyi nakliyedir, delili nakildir. Akıl ile ona gidilmez diye müttefikan hükmettikleri halde elbette o kadar derin ve manen pek yüksek bir yol birdenbire bir caddeyi umumiye akliye hükmüne geçemez. Kur'an-ı Hakim'in feyziyle ve Halek'ı Rahim'in rahmetiyle şu taklidi kırılmış ve teslimi bozulmuş asırda o derin ve yüksek yolu şu derece ihsan ettiğinden bin şükür etmeliyiz. Çünkü imanımızın kurtulmasına kafi gelir. Fehmettiğimiz miktarına memnun olup tekrar mütalaa ile izdiyadına çalışmalıyız. Haşre akıl ile gidilmemesinin bir sırrı şudur ki Haşr-ı Azam ismi Azam'ın tecellisiyle olduğundan Cenab-ı Hakk'ın ismi Azamının ve her ismin azami mertebesindeki tecellisiyle zahir olan ef'ali azimi görmek ve göstermekle Haşr-ı Azam bahar gibi kolay ispat ve kat'i izan ve tahkiki iman edilir şu onuncu sözde feyzi Kur'an ile öyle görülüyor ve gösteriliyor. Yoksa akıl, dar ve küçük düsturları ile kendi başına kalsa, aciz kalır, taklide mecbur olur. Onuncu sözün mühim bir zeyli ve lahikasının birinci parçası. Bismillahirrahmanirrahim. Fesübhanallahi hine ve hine tusbihun. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن اياته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم موده ورحمه ان في ذلك لايات لقوم يتفكرون ومن اياته خلق السماوات والارض واختلاف السنتكم والوانكم ان في ذلك لايات للعالمين وَمِنْ آيَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَابْتِغَاؤُكُمْ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ وَمِنْ آيَاتِهِ يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَيُحْيِي بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا ان في ذلك لايات لقوم يعقلون ومن اياته ان تقوم السماء والارض بامره ثم اذا دعاكم دعوه من الارض اذا انتم تخرجون وله من في السماوات والارض كل له قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وَهُوَ <الحكيم> İmanın bir kutbunu gösteren bu semavi ayat-ı kübranın ve haşri ispat eden şu kutsi berahini uzmanın bir nükte-i ekberi ve bir hücceti azamı bu dokuzuncu şuada beyan edilecek. Latif bir inayeti rabbaniyedir ki bundan 30 sene evvel eski Sayit yazdığı tefsir mukaddimesi muhakemat namındaki eserin ahirinde ikinci maksat Kur'an'da haşre işaret eden iki ayet tefsir ve beyan edilecek. Nehu Bismillahirrahmanirrahim deyip durmuş. Daha yazamamış. Halik-ı Rahimime, Delail ve Emarat-ı Haşriye adedince, Şükür ve hamd olsun ki, 30 sene sonra, Tevfik ihsan eyledi. Evet bundan, Dokuz on sene evvel, O iki ayetten birinci ayet olan, Fendor ila e'farir rahmetillah kife yuhyil ard ba'da mawtihha in zalika lamuhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in kadir. Ferman-ı ilahinin iki parlak ve çok kuvvetli hüccetleri ve tefsirleri bulunan 10. söz ile 29. sözü inam etti, münkirleri susturdu. Hem iman haşrinin hücum edilmez o iki metin kalasından dokuz ve on sene sonra ikinci ayet olan başta mezkür ayatı ekberin tefsirini bu risaleyle ikram etti. İşte bu dokuzuncu şua mezkür ayatı ile işaret edilen dokuz ali makam ve bir ehemmiyetli mukaddimeden ibarettir